Hoşça kal sevdiğim. İçinde adı geçince hüznüme başlangıç bir sonu yaşıyorum. Yalnızlığa müptela edilmiş adamlığımın intihar yanı kanıyor, saramıyorum. Bir beklenti arifesinde katline ferman çıkarılmış bir yüreğin zindanında atıyorum pişmanlık voltasını. İliklerime kadar doldurduğum senliğimi bileklerimden fışkırırcasına kesip atıyorum şimdi. Dört yanım beton, duvarlar soğuk, üşüyorum. Hayallerimi kitlediğim odamın sol köşesinde yosun sarmış bir anısın şimdi. Küf tutmuş hatıralarımıza iyi bak. Ve hatırla. Ben Ferhat olup uğruna dağları deldikçe sen, sen şirinliği çok görüyordun kendine. Şimdi bir zamanlar senin uğruna çarpan yüreğimi sensizlik nöbetlerine bırakıyorum. Bakarken kalbimi titreten gözlerine serkeşçe bir veda daha konduruyorum aslında. Ve biliyorum. Ezeli görmüş bu bekleyiş ebediğine kadar uzayacak. Şimdi söyle bana. Cinnet dolmuş ceplerimden ölüm taşmış neye yarar? Hoşça kal sevdiğim. Merhaba soğuk duvar.